Gerçekten e, Naz'ın bugün göstereceği şey çok çok e, değişik. E, kralın soytarısının patiğini yapacağız size e, bugün. Gerçekten çocuklara, gençlere yaparsınız. E, patik ne yapıyor? Hemen ben bir şöyle göstereyim. Vallahi hele küçük çocuğa bunu yapın, nereye gittiğini anlarsınız. Hangi odaya, evde nereye gidiyor <laughs> anlarsınız. Ben papyonun boynuna bundan koyuyorum. Nerede papyon? Bir yerde ötüyor bu, çın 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 yürüyor. Hemen buluveriyorum onu. Ama çok eğlenceli. E, torunlarınıza, e, genç torunlarınıza, kendinize, eşinize bir e, yeni yıl hediyesi yapabilirsiniz. Şimdi o öyle. Şimdi Yurdanur, hazır mısın?
Hazırım.
Ver bana şu aldığımız şeyi.
Bu aldığımız.
Bir dakika, bir yerden. Ee, şimdi bunun şeyine de koyalım. Önce koyalım.
He, kutusuna koyalım.
Şimdi diyelim ki dışarıdasınız.
Ben koyayım.
Böyle itekleyeyim ben. Dışarıdasınız, çantanızla tin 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 bir yere giderken, e, bu çantanın içinde, dur şu da çantamız olsun. Küçükken çok evcilik oynadım ben. Ondan böyle benim. Çantamızla gidiyoruz. Bu e, şeyleri de ekibe yapmış e, Sevgi Ül, e, Ülkü İçkale. Çantanızla gidiyorsunuz. Aman Allah'ım, birden yağmur indirdi. Yağıyor. Ne yapacağız? Gitmeniz de lazım. Taksi bulamıyorsunuz. Bir şey yapamıyorsunuz. Otobüsler durmuyor, dolmuşlar almıyor. E ne yapıyorsunuz? Siz hemen çantanızdan, hemen bunu tabii bunun sapı oluyor, kolunuzun altına geçiriyorsunuz tekrar. Hemen çantanızdan, o küçük torbadan bunu çıkarıyorsunuz. Bunu biz satın aldık ve kopya çektik. İsterseniz de satın alırsınız. Hemen şunu yapıyorsunuz. Yurdanur, bu nereden bağlanıyor? Buradan mı?
Oradan.
Hah, bak, yağmur yağdı. Yağıyor yağmur. Gel Naz. Gel Naz, şunu bağlayamadım. Bağla şunu bana. Şimdi biz bunu aldık kaç liraya?
Naz aldı.
Ee, kırk dokuz ya da elli.
kırk dokuz ya da elli liraya almışız. Aa, gel Naz gel. Bak dikkatli dök, yerlere dökülmesin. Neydi bizim yerlere şey yapan? Ne, neydi adı fotoğraflara giren?
Mahir abi.
Mahir falan. Mahir gelir. Gel Naz bak dök.
Ya Derya Hanım.
Dök buradan.
Tamam tamam.
Dök şuraya, döksene. Korkak alıştırma elini. Gel yavrum. Gel dök. Ha bak. Bak. Ya yağmur geldi böyle gitti.
Hiçbir şey yok.
Yağmur geldi gitti. Tamam. Ne olacak? Biz bunu çok daha uygun fiyata yapacağız. Siz ya yağmurluk kumaşı ya e, şemsiye kumaşı, şemsiyelik kumaş alacaksınız. Bize fakat dedim ki ben bunu yayında böyle yapayım, gösterelim seyircilerimize falan dedim. E, bir tane yaptık.
De bu.
Ama bizimkinde bir kaza meydana geldi. Geçirmiyor bu da ya.
Bu da geçirmiyor olabilir. Rengi değişti. Biz onun için ürktük.
Ha yok, geçirmez bu da.
Geçirmez.
Sonra dedi ki Yurdanur ama bu su geçiriyor dedi. <laughs> Nasıl yani dedim, ama yayında ben bunu göstereceğim dedim. Ee, bize de bunu bir kumaş sponsorumuz var. O gönderdi. Şemsiyelik aslında geçirmez bu. Yalnız bizimki daha iyi oldu ya. Yok. Mağazaya biz isterse verebiliriz bunlardan. Sipariş alırız. Bak bak bak. Bak. Yurdanur yalnız çok güzel dikti.
Yanlarını düzeltelim.
Yani bir dakika ya. Gel bakayım.
Aa. Aa.
Aa diyor bak şimdi. Olsun yavrum. Yani şimdi seyirciye bir şey yapıyorsun. Seyirciye yalan söylenmez.
Evet.
Tamam. Şemsiyelik kumaş bu. Gel bakayım. Çek bakayım yavrum, çek.
Geçirmiyor.
Geçirmiyor Yurdanur. Nereden bunu çıkarttın?
Ama rengi biraz değişti.
Sadece renk değiştiriyor.
E rengi değişir. Şemsiyenin de rengi değişir.
Evet.
Kafam ıslanmadı.
Evet.
Ha?
Gayet güzel. Mantomuzu da koruyor.
Mantomuzu da koruyor. Yani biraz belki mantomuzu nasıl herkeste şimdi anorak falan var. Ama bu çok pratik bir şey. Şundan çantaya bir tane atarsanız o koca şemsiyeleri taşıyoruz yanımızda. Ağır. Yağmur yağacak diyor. İstanbul altı derece yağmurlu diyor. Anam İstanbul otuz derece yağmursuz o gün. Gerçekten tam tersi oluyor. Atmayayım otuz derece de. Ee, yok geçirmedi. Geçirmedi. Evet renk değiştirdi ama bakın saçımda bir tek ıslak yok.
Evet. Evet.
Evet, evet. Ben
Yurdanur yüreğimi ağzıma getirdin. Yani kumaşçı arkadaşlar da şimdi <laughs> üzülecekler.
ben endişelen.
Ee, bunlardan, bu kumaşlardan ver kumaşımızı bize.
Şöyle.
Hemen sen makinanda her şeyiyle hazır ol.
Tamam.
<coughs> Çok özür dilerim. Şimdi bu kumaş, şu kumaş. Şimdi bu kumaştan neler yapılabilir? Hani şu kan, çantalarımıza <coughs> katlayıp koyduğumuz e, çantalar var. Odada benim bir tane var pembe.
Ay, iğne var üstünde.
Onu getirelim.
Dikkat edin, iğne var üstünde.
Tamam. Ee, sana vereyim onu. Şöyle. Ee, bakın kumaşımız bu. Biraz fışır fışır bir kumaş. Bundan yağmurluk pelerin de yapabilirsiniz kapşonlu. Şu yaptığımızı aşağı doğru uzatın. Çantanıza katlayıp koyabileceğiniz yağmurluk olur. Şemsiyenizin kumaşı eskidi, değiştirebilirsiniz. Şemsiye tamircileri var.
Hmm.
Ee, çantalar yapılabilir. Başka ben bundan ne düşünmüştüm Yurdanur bu kumaşlarla?
Şapka düşünmüştünüz. Hani siperli.
Ha, bir tane şapka yapacağız siperlikli.
Evet.
Onu yapacağız. Bakın bunun laciverti var, pem, pembesi var, yağmurluk şahane olur.
Yağmurluk yapabiliriz ama bunu.
Yani yine çantaya katlayıp koymalı. Şimdi olayın hikayesi böyle. Ee, bir, bir yerden aldık.
Biz böyle Ben kalıplarını çıkarttım üstünden.
Şimdi Yurdanur patron çıkarttı. Kolay mı Yurdanur?
Şöyle kolay üzerinden kalıbını çıkarttım ben. Ee,
Şimdi bunu neyden kalıp çıkarabilirsiniz biliyor musunuz? Kapşonlu bir e, ne o şeyler?
evet.
Eşofman üstü diyeyim ben ona Türkçesi.
Evet.
Anorak gibi böyle bir şey kapşonlu. Onu çıkartıyorsunuz. Şurasını e, düz yapıyorsunuz.
Orasını da alalım. Evet, orasını da yapabilirler.
Yuvarlak. Yani şu, şu bunun şeysi.
Çok kolay.
Ortadan bir parça geçiyor. Bakın şöyle kameraya göstereyim. Şurada bir parçası hafif yedirilerek yapıyor.
Evet. Şu yani.
Bir dakika, bir dakika Yurdanur. Şu,
Evet.
şu bunun şeysi.
Ondan iki tane dikeceğiz.
Şimdi ölçüleri ver. Şu araya koyduğum parçan Yurdanur. Araya koyduğumuz parça. Bunun ölçüsünü ver şimdi hemen bize. Şunun.
Onun ölçüsünü ölçeyim.
Ölçmedik mi?
Yok, şunlar hani ölçü olmadığı için onlar da ondan ölçmedim.
Ha, bunu da ölçelim. Şunlar yanlar mı?
Evet.
Bunlar yanlar.
Evet.
Bakın e, şey gibi düşünün bunu. E, bebeklere e, şey yaparız ya.
kırk sekiz santim.
E, bebeklere böyle e, doğduklarında giydirilen şapka modeli gibi bunlar. Hani şuradan bağlarız böyle.
Evet, kolay. Hı hı.
Kolay. E, şimdi bu ne kadar? kırk sekize şurası ne kadar?
Evet. kırk sekiz. Burası da on, dokuz buçuk santim.
dokuz buçuk on santim.
Evet.
Şurası e, kırk sekizde burası. Bir tane e, dikdörtgeniniz var şu şekilde kemer gibi. Onu şuraya koyayım.
Evet.
Sonra iki tane bunlar ne kadar? Bunları da ölçelim. Şurasını ölç en azından.
Burası otuz bir santim.
Evet.
Ama bu e, değişir yani o kalıba göre.
Olsun.
Burası en geniş yeri on sekiz santim.
on sekiz. on sekizden aşağı doğru biraz e, küçültüyorsunuz.
Daralıyor.
Ben size bunların, Naz bir taraftan bunların burada fotoğrafını e, çek koyalım. E, santimleyelim şuralarını, bunun üstüne yazalım lütfen.
Evet.
Tamam, tamam. E, o şekilde. Şimdi
Şu da böyle pelerin kısmı Derya Hanım.
o pelerini nasıl yapmışız? Bakın şu şekilde.
Sonra orayı, şeyin kapşonunu buraya monte edeceğiz.
Nasıl ediyorsun? Gösterelim şuradan.
İki tane olduğu için şuradan göstereyim. Şöyle iki kat olacak ya.
Ha, iki tane.
İkisini üst üste yapacağız.
Tamam, öbürü nerede bunun?
Ondan sonra burada dikilecek olan şurada.
Bunun öbürü nerede? Ha, dikilecek olanı dikelim. Sen bir taraftan dik.
Sonra bunun içinden şöyle monte edeceğiz. Bu kısımdan.
İki tane üst üste geçiyor. Yani bizim olanı çıkartsana şuradan. Nerede o? Nereye koydum ben onu? Arkanda. Bakın şunun içinde kapşon iki tane.
İki tane var.
Evet.
Temiz olsun diye içi dışı.
Ee, Yurdanur siyahta anlayabilecek miyim onu?
Tamam, onu şey yapalım o zaman.
Ondan şüpheliyim.
Şunu dikeyim o zaman.
O zaman sen önce dikişi göster. Şunun dikişini bize.
Tamam. Şu yuvarlağı nasıl dikiyoruz onu göstereyim.
Onu göster. Evet. Biraz e, teyelledin orayı. Onu anlat.
Evet.
Teyelledin, yedirdin. Onları söylemen lazım. Alayım.
Şu kısmı Şöyle şunun ortasına koyup şöyle teyelledim ben.
Tamam.
Sonradan
Yedirdin yani buraya bir parça bunu şu e, hafif.
yuvarladım hafif.
Evet.
Çok da şey yapmadım.
Çok büzdürmedin yani.
Böyle yok, hayır.
Tamam.
Yuvarladım.
Dikelim Yurdanur onu.
Şöyle dikiyorum.
Evet, sen ona hazırlanırken dikince bir sesi duyacağım nasılsa. Arkadaşlar şurayı bir sonra sildirelim. Ee, biraz suyu yine de döktük. Mahir Bey'e ihtiyacımız var. Ben kameraya şunu göstermek istiyorum. Hani şu çantalardan hepinizin var. Bunun da patronu mama önlüğü gibi. Mama önlüğü gibi. Ee, bunlar hazırda da çok ucuz. Ama bu kumaşlarla eğer yapıp satmak istiyorsanız bu, bunun bir tane de küçücük bir çantası var. Bu şu kadar bir şey oluyor. Hani şimdi poşet şey yapıyoruz ya. İsterseniz bunun da ölçüleriyle burada dikimini size e, gösteririz. Daha da miniliyor, şu kadar oluyor. Minicik bir çantası var. O da yine bizim bu kumaşlarla yapılıyor. Bu kumaşlarla, böyle kumaşlarla. Ben bunun metresinin de e, kaç lira olduğunu e, öğrenelim. Eni ne kadar, metresi ne kadar? Şimdi burada ne var? Burada sizin marketlere veya tezgahlara pazarlayabileceğiniz bir iş kolu var. Yapanlar var. Üstünü işleyin, üstüne resim çizin. Her türlü şey olur. Çok güzel renkleri var bunun. Evet. Yurdanur. Ee,
Şimdi bunun da bir püf noktası var Derya Hanım.
onu sö- onları söyle, hızlı hızlı geçelim üstünden.
Etrafı tamam. Etrafı bunun e, kendisi dönmüyor yuvarlak olduğu için her tarafı. Şöyle bir biye yapıyoruz.
Ve verevden kestin kumaşı.
Kesiyoruz eninden, bir evden kestik.
Biraz ince de işi var ha. Sana onu söyleyeyim.
Evet, şurasından, evet.
Şunu diyorsun. Şurasını değil değil.
Yok, orasını değil. Şunu diyorum. Ee, evet, orayı
Şu mu? Şurası verevden bir parça geçiriyor buraya ve e, dikiyor şu yuvarlağı.
böyle etrafını.
Şöyle açık da koyayım ben size bunu. Kapşonlar iki tane.
Evet.
E, şurası arkası biraz daha böyle uzun ve burası.
Evet.
Şimdi ara ara Yurdanur'a tekrar bağlanacağız. <laughs> Makine olayına tekrar bağlantı sağlayacağım yönetmenim.
Tamam.
Ee, şimdi bu tarafta da bir olay var. Onu da göstermek istiyorum. Naz, şimdi önce bir giyerek başlamak istiyorum. Sen o sırada ben bunları giyerken o sırada lütfen bize e, şu e, dikdörtgen parçanın, bizim patiğimiz böyle bir dikdörtgen parçadan oluyor.
İlmek sayısı.
Sadece kaç kaç şey olduğundan hemen bahset bize.
Tamam. Ee, dikdörtgen parça haroşa örülüyor. otuz ilmek başlanıp kare, e, kare olana kadar Örgüsünü yapıyoruz.
Tamam.
Şu şekilde.
Dur, acele etme.
Aha.
Ee, ilmek ve santim ölçüsü de var mı?
Evet, yirmi bir santim.
Yani bir kare örüyoruz.
beş numara, evet.
Bu kadar kolay.
beş numaralı şiş ve haroşa örüyorum. Ben iki versiyon yaptım. Birini tığla yaptım, birini şişle. Tığda kırk zincir çekip sık iğne yapıyoruz. Aynı şekilde kare örüyoruz.
Ee, şimdi ayağıma giydiklerimin geliyorum. Bir dakika dur Erkan, dur. Geliyorum. Ayağıma girdiklerimin e, yeşili tığla, e, laciverti e, şeyle.
Şiş.
Orayı atlıyorum ben. Geçiyorum, şu tarafa gidiyorum. Siz silersiniz. Gel bana Jimmy, gel gel gel. Ya çocuklar için çok eğlenceli değil mi? Bunu yaparsınız, çok kolay. Öğren herkes bunu yapabilir. Ben buraya kaçıyorum, orada paspas olayı var çünkü. <laughs> Mahir Bey, hoş geldin. Heh, tamam. Evet.
Tamam.
Pardon Erkan, özür dilerim. E, tamam mı? Hay Mahir'i göstermeyeyim sana diye gayret ediyorum. Orası siliniyor. Ya çok güzel değil mi? Naz, bu şeyleri nerede bulduk, bu çıngırakları, bu çanları?
Ee, nehirden aldık.
Ha, nehir verdi. Tamam peki. E, var yani.
Var.
Ben çok aradım bulamadım biliyor musun bundan?
Var, varmış.
Aferin size Nehir Naz ikilisi. <laughs> Çok iyi. Çok güzel. Yani şu genç kızlar şu anda bizi e, seyrediyorsanız elinize bir tane, sana da söylüyorum yavrum, şiş alıyorsun, yün alıyorsun, bir haroşa parça örüyorsun. O kadar. İlk başlayanlar için öğrendim bak, meraklı orada.
Evet, onu öğretiyoruz.
Bu başımdakini de Ülkü İçkale e, bizim ekibe yeni yıl hediyesi getirmiş.
<laughs>
Sağ olsun, var olsun. Yalnız bunu da öğrenmek istiyoruz. Çok güzel olmuş bunlar da. Heh. Evet, kralın soytarısı ben oluyorum efendim. Gördüğünüz gibi e, gerçekten e, bu şeyler, bunların çarık formları e, filmlerde, Shakespearean dönemde e, filmlerde de görmüşsünüzdür. Hakikaten kralın soytarısının ayağında böyle hani gelir böyle efendim e, huzurlara geldiğinde bu şekilde bu formda e, çarıklar e, var. Deriden oluyor işte, yünden olmuyor elbette de e, yumuşak deriden oluyor böyle yumuşacık patik gibi, değil mi? Evet, şimdi Naz bize bu kolay şeyin nasıl yapıldığını e, göstersin, patiğin. Naz, kaç başladık?
Evet, e, o, tamam, otuz ilmek başladım.
Tekrar anlatalım.
Haroşo kare bir parça ördüm Derya Hanım.
Tamam.
Gene herkes ayağının numarasına göre kendi deneyerek yapabilir.
Peki bir dakika. Şu anda benim ayağım otuz sekiz.
Hı hı.
Bu ikisi de bana oldu.
Oldu. Bu, evet.
Esnek bir şey. Bu otuz yedi, otuz sekiz.
Evet.
E,
Bana da oldu otuz beş mesela. Ben bana da oldu tığ, tığ olanı.
şu oldu. Evet.
Evet. Biraz daha gerilmiyor, daha tok duruyor küçük numarada.
Evet.
Hı hı.
Aynen, aynen.
Yani otuz ilmek ideal bence, otuz sekize kadar.
İşte biraz ayağınız kırksa kırk birse orada rakamları, şeyleri, e, ilmekleri bir iki tane fazla veya bir iki tane küçük yapabilirsiniz.
Evet. Ayarlayacak.
Ama ve lakin kare olacak.
Evet, kare.
Buyurun.
Şöyle gene göstereyim. Kare yirmi bir santim. Ben ölçtüm. yirmi bir santim.
Katlayalım, yapalım.
Evet. Şimdi şöyle katlıyoruz. Daha sonra şurayı tabanımız oluyor. Dikiyorum.
Tamam.
Dikeceğim şimdi. Şurası da ök, ökçe mi deniyor? Arka, arkası.
Ayağın altı, tabanı. Arkası, şurası.
Altı değil. Evet. Onu da şuraya kadar dikeceğim.
Evet. Tamam.
Dikeyim o zaman ben.
Dikelim.
Tamam.
Ee, evet.
Katlamayı göstereyim bir daha. Üçgen katlıyorum.
Tamam.
Hemen şu bir tarafın altını komple dikiyorum.
Ee, Yurdanur, göstereceğimiz bir şey var mı? Geleyim mi?
E, biyesinin nasıl takıldığını gösterebiliriz.
Tamam. Ee, Erkan, rica etsem yönetmenim. Biz Yurdanur'la da orada bir şey göstereceğiz. Naz bunu dikerken ben oraya da gideyim. Bugün ben hakikaten oradan oraya atıyorum kendimi top gibi. Buyurun.
Şöyle alta biyesinin nasıl takılacağını göstereceğim.
Belki Erkan onu da görürüz, bunu da görürüz. Hani sen yapıyorsun ya öyle güzel şeyler.
Şöyle Derya Hanım, iki taraflı yapıyoruz.
Tamam. Bir dakika dur Yurdanur. Göremedik orayı.
Şöyle bunu boydan boya ütüleyeceğiz.
Ee,
Ben kumaşı göstermek için bir kısmını yaptım.
evet.
Ondan sonra bunu buraya koyuyoruz şöyle.
Evet.
Kumaşı arasına alıyoruz.
Dur Yurdanur, dur, acele etme.
Tamam.
Şimdi biz biyemizi bu olay için kendimiz yaptık. Verevden kesme, verevden kesmek.
Kestik.
Dikiş dikenler elbette biliyorlar. Ama yine de söylememiz lazım. Şunu şöyle ütüledin mi sen?
Ütüledik.
Nasıl, iki taraftan da mı katlayarak ütüledin?
Evet. Şu, öyle yapıp hı hı.
Şöyle mi yaptın? Ütüledin. Arasına da bu şey girecek bunu şu şekilde.
Şu kumaş girecek.
Değil mi? Şöyle.
Evet.
Evet.
Şöyle ortadan böleceğiz.
Araya gireceksin ve oraya dikiş.
Evet. Sonradan makine geçeceğiz burayı.
Şimdi e, şu bitmişi, şunu nereye dikiyorsun? Ha, burada bir tünel var.
Hı hı.
E, lastiği ve şeyi buraya geçiriyorsun.
Evet. Biz atölyede de bunlar vardı biliyorsunuz.
Evet.
Hemen bulduk onları da.
Vallahi atölyede yok yok. Şunu nereden almışım ben?
Her şey var.
Ne ara almışım?
Görünce şaşırdık.
Almışım. Depo, depo.
Şöyle getirmiştik şuraya birkaç tane.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Şurası iki kat ya. İki kata şuradan kaç santimden dikiş atıyorsun?
İki santimden
İki santimden dikiş atıyoruz ve e, bu tüneli yapıyoruz ve kafamızda istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz.
bağlıyoruz sonra.
Bunları nereden aldım onu bilmiyorum ama buraya düğüm de atabilirsiniz içeriden çıkmayacak biçimde. E, çok güzel bir e, yapısı var. Şöyle kafama tek kullanışlı tekrar kafama takmak istiyorum.
Kullanışlı.
Şu şekilde. Naz orada bizi bekle, ilerleme. Geldik. Şöyle.
Bakın. Vallahi çok güzel. <laughs> Sevdim ben bu yağmurlama işini. O kadar yüreğime indirdi ki ben bunu daha büyük bir şov yapacaktım burada. Bir tane e, dedim ki Rüya Hanım'a, Rüya Hanım'a dedim ki bir tane şey alın.
Evet. Benim yüzümden oldu.
E, yüzme havuzu, çocukların yüzme havuzu. Bir tane fıskiye, biri fıskiyeye çıksın. Neler hayal gücüm kuvvetli. Yapacaktık dedi ki bana, yalan da söyleyemem biliyorsunuz. Suyu geçiriyor dedi.
Denedik.
O denedik, rengi değişince orada bir problem olmasın dedik.
Geçirmiyor halbuki. Oh. <laughs> Hiç kimsede şey yok. Herkes şey doğrucu Davut.
Evet.
<laughs> Öyle. Ee, hakikaten geçirmiyor. Bakın demin gözünüzün önünde e, gördüm.
Evet. Geçirmiyor gerçekten. Hiç ıslanmadı.
Gülsüm Hanım, görüyorsun bunların yaptığını bana değil mi?
Hmm.
Ağlayacağım. Neyse prodüksiyon kazandı burada. Ama neyse ben bir pelerinini yapar da o şovumu burada yapacağım.
Ben size pelerin yapacağım. Söz.
Kesin yap.
Tamam.
Şovu yap, yukarıdan suyu da sen dökersin bana.
Tamam.
<laughs>
Tamam. Öyle yaparız.
Vallahi bu kadar şeffaf bir program hiçbir yerde olmaz. Her şeyi, iç sesimizi, dış sesimizi, olanı olmayanı paylaşıyoruz. Hayatta bundan daha kıymetli bir şey de yoktur. Ee, önemli bir şeydir bu gerçekten.
Bence de.
Şimdi şurayı diktin, burayı diktin, burada bir tane şey açık kaldı.
Evet, tabanı.
Çeviriyor muyuz?
E, çeviriyoruz. Yani burası dikiş tarafı olduğu için.
Diğeri diyelim.
Evet, hadi.
Hadi ondan sonra çevirdik. Şurayı iyice böyle itekledik. Aa, oldu.
Bu kadar. Evet.
Orası topuk kısmı.
Şurası topuk kısmı.
Evet. Fiyonk, şey fiyonk demişim. Pompon yapıyoruz.
Pomponu ucuna yaptın.
Evet.
Evet, pompon makinasıyla. Evet,
Bağlayalım istersen.
Alayım mı yoksa anlatıyorum.
bağla. Ee, pompon yapıyoruz. Şu şeyler, çıngıraklar. Ee, bunlar şey için de isteniyor. Hani kedisi olanlar, e, köpeği olanlar, boyunlarına bir şey, özellikle kedisi olanlar çok e, takıyor.
Evet.
E, ben papyona da taktım bir tane. Özellikle Ayvalık'ta e, hani serbest bırakıyorum. Bir yere giderse hani çın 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 sesinden e, dinliyorum bunu. E, şu şekilde. Evet, benim ayakkabılar gözükmesin şuradan. Hı. Bunlar da böyle. Bunlar da var e, biline. Ucuna pomponunu takıyorsun.
Takıyorum.
Daha sonra çıngıraklarını da şu dönen kısma istediğiniz kadar e, dikebilirsiniz. Bunlar pahalı şeyler mi?
Değil.
Değil. İyi, uygun fiyatlı.
Uygun fiyatlı.
E, Cemre burada mı, gitti mi? Yani tığla kaç tane kaç zincir atarak var? kırk zincir.
Evet, kırk. Sık iğne.
E, ben e, örgü bilmiyorum, tığ biliyorum diyenler de e, sık iğneyle kırk tane atıyorlar. Kare oluncaya kadar e, örüyorlar. Şimdi tabii ki biz burada uyduruk diktik.
Buradan başlıyorsunuz, buraya kadar dikiyorsunuz.
Görünsün diye.
Şurası da e, dönüyor. Şu üçgenimiz. Şurayı döndürdük. Bunu da buraya giyiyoruz. E, bitmişi var. Hemen göstereyim. Bitmişi e, şu şekilde. Ucuna çıngıraklarını da dikiyoruz. Böyle. Yurdanur.
Efendim?
Şimdi burada söyleyeceğin önemli bir şey. Bir altına biyeyi geçirdin.
Evet, mutlaka biyeyi geçireceğiz altına.
Sonra
Böyle yuvarlak olarak iki tane yaptık.
iki tanesini iç içe, dikişler birbirine mi bakacak?
Bunları da iç içe geçireceğiz. Evet, her şeydeki gibi. Yani bunun düzüyle bunun tersi birbirine bakacak.
Evet.
İki tarafı da düz olmuş olacak.
Alta da bu yaptığım pelerini e, monte ediyoruz.
Monte ediyoruz.
Ben diyorum ki, ha, e, biraz geçti orası, Cemre seni çağırdım ama geçti. Ben diyorum ki e, şunun şu kısmını belki şuraya kadar falan uzatabilirsiniz.
Olabilir. Evet. Olabilir.
Hani bunun amacı ani bir şey olduğunda hemen çantanızdan, kabından çıkarıp e, takmak.
Küçücük.
Umarım beğenmişsinizdir. Bize e, fikirlerinizi yazın. E, Müge, Müge ne soruyor izleyicilerimiz? Bir şey dedim. Ne yapabilir mi? Ha, içine polar dikebiliriz demiş bir izleyicimiz. Soğuktan da e, koruyabilir. Vallahi bu rüzgarı da geçirmediği için şu anda e, çok sıcak tutacağını da düşünüyorum. Ama niye olmasın? İkinci parçayı polardan dikebiliriz. Ama iki kat olması suyu geçirmemesi anlamında da.
Bir de bunun küçücük olması, çantada yer tutmaması falan önemli.
Ha evet. Ne için? Hay, motor kullanan Erkan, Erkan da motorcusun hmm. galiba Erkan, gidiyorsun sen de. Bir şey söyleyeceğim.
Olabilir.
Ee, olabilir, olabilir ama motor kullanan arkadaşların mutlaka kask. Ee, kaskın altında olabilir. Evet Erkan, öyle bir yanlış şey vermeyelim buradan. Ee, şimdi bunun hafif ve şöyle küçük bir torbada oluşu, çantaya her zaman atabiliriz. Bittik mi Erkan? <laughs> Benim durumum çok korkunç Erkan. <laughs> Evet Erkan, benim bir durumumu şöyle bir e, göster. Seyirciden gizlimiz saklımız yok. E, <laughs> gülüyorlar burada, herkes kikir kikir bana gülüyor. Olsun, ben işimi yapıyorum. İşimi yapmak için de bunları bir biçimde anlatmam lazım. Ee, burada da e, oyuncu olmanın da e, nimetlerinden yararlanıyoruz efendim. E, değil mi? Gidelim mi Erkan?